Sahih-i Buhari. La tekumu sa'atu hatta tukatilel yahud. Ümmet-i Muhammed ile Yahudiler arasında kıyasıya bir savaş çıkmadan kıyamet kopmaz. Çok mühim bir hadis. Hatta öyle bir savaş ki, öyle bir mukatele savaş ki, hatta yaktebi el Yahudiyyu verâ'el haceri ve şecer. O savaşta Yahudiler imha edilecek. Bakınız, savaşın şiddetini Peygamberimiz haber veriyor. Öyle şiddetli bir savaş olacak ki Yahudilerden hiçbir canlı kalmayacak. Peygamberin haberi bu. Bu savaştan canını kurtaranlardan bir kısmı, bu savaştan canını kurtaranların bir kısmı, yaktebi el Yahud, bazı Yahudiler vera el haceri ve şecer, bazı taşların ve ağaçların arkasına saklanacaklar. Bazı taşların ve ağaçların arkasına saklanmakla canlarını kurtarmış olacaklar. Bakın, harbin şiddetine bak. Lakin Peygamberimiz devam ediyor. Yakulül haceru ve şeceru. O arkasına Yahudinin saklandığı taş, arkasına Yahudinin saklandığı ağaç lisana gelip konuşacak. Ya Muslim inne verai Yahudiyen faktülhü. Ey Müslüman, benim arkamda da Yahudi var. Gel onu gebert diyecek. Vallahi böyle, hadis böyle. Peygamberimizin haberi. Aksi mümkün değil. Aynen çıkacak. Ya Muslim, ey Müslüman, inne verai Yahudiyen, benim arkamda da bir Yahudi var. Faktülhü, gel onu öldür. Gel onu gebert diyecek ve Müslüman onu orada bulup imha edecek diyor. Ancak